Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ aratte emran fetedebbar akıbetehu. Ee, bir iş yapacağın zaman akıbetini düşün. Evet. Ne kadar güzel prensiplerdir bunlar. Hemen girişi verme bir işe. Düşüne düşüne hareket et. Cevat Hoca düşüne düşüne konuş. Ey baba, düşüne düşüne çocuğun istikbali için uzun uzun düşüne düşüne plan çiz. Aile için düşüne düşüne aileni kur. Hemen acele yapma. Bir iş yapacaksın, bir dükkan kuracağın zaman düşüne düşüne yap. Peygamberimiz bin dört yüz küsur sene evvel bunu söylemiş. Şimdi biz bunu Batılılardan alıyoruz. Git teknik adamlara, amirlere, memurlara işte şey yapacağız buraya. Bir şey iş yeri kuracağız. Fizibilite raporunu istedim diyor. Ne demek fizibilite raporu? İşte bu demek. Ben buraya yapacağım masraf şu. Getireceği kar ne? Zararlı mı olacak, faydalı mı olacak? Fizibilite raporu. O demek. Ben bin dokuz yüz elli altıda, yani tekrarsa bir daha anlatayım. İstanbul'a geldim. Temelli, tahsile. Bayezid Meydanı vardı. Şimdi Hürriyet Meydanı oldu ya. Bayezid Meydanı'nda tramvay gelip geçerdi. Havuz falan vardı. Sonra onu kaldırdılar. Kaldırdılar. Bir şekle soktular. Çok geçmedi. Bir daha kazdılar. Bir şekle de soktular. Ben biliyorum, altıya kadar saydım. Aynı meydan altı defa kazıldı, yapıldı, kazıldı, yapıldı. Peygamberimiz bunu sevmiyor. Yazık değil mi ya? Bedava mı sökülüyor, takılıyor o? Para gitmiyor mu oraya? Düşüne düşüne yapın diyor Peygamberimiz. Daha ne desin ya sana? İlle yani bunu Almanya'dan, Fransa'dan, Amerika'dan mı almak lazım, fizibilite yapılması lazım diye. Bin sene evvel söylemiş ya. Düşüne düşüne yapın demiş. Karı ne, zararı ne? Yaparsak iyi mi olur, kötü mü? İlim adamlarına her konuyu söyle. Şunun zararlı, yararlı taraflarını iyice hesap et. Ona göre kur. Olmadı sök. Olmadı sök. Bunu falan iktidar yaptı. Bırak sök.
Olur mu ya? Yani ben Türkiye'ye gelmeyeyim de Peygamberimize aykırı işler İslam tarihinde de çok. Mesela e, Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anh Peygamberimizin akrabasıdır. E, Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehadetinden sonra halife yapmışlar onu Medineliler, Mekkeliler. Ama Emevi devleti güçlü, kuvvetli, sıkıştırmış onu. O da Mekke'ye sığınmış. Mekke'ye sığınmış. Mekke'ye harem içine girene dokunulmaz. Mekke'ye sığındığı yıllarda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'yi fethi günü şöyle bir hadisi var. Bu Kabe aslında böyle dörtgen değildi. Rüknü Yemani ve Rüknü Hacer Esved iki köşesi vardı. Öbür tarafı kavisliydi. Köşe yoktu orada. Ama diyor ey Ayşe, senin kavmin Araplar, bu Mekkeliler, müşrikler Kabe'yi tamir maksadıyla onar, onarmak maksadıyla yıktılar. Fakat malzemeler yetmedi, dört köşe yaptılar. O kavisli yeri dört köşe duvarın dışında kaldı. Şimdi oraya Altınoluk'un altı Hicri İsmail diyorlar. Burası diyor Kabe'nin içindendir. Eğer diyor Muhammed Resulullah Mekke'yi alır almaz hemen ilk işi Kabe yıktı demeseler diyor ey Ayşe, ben şimdi bu Kabe'yi yıkardım. O yarım daireyi de Kabe'nin içine katar, tekrar duvarlarını örerdim. Kapısını da yere indirdim. İki tane kapı yapardım. Bir yerden giren öbür taraftan çıksın. İçini merak edenler baksın, girsin, ibadet etsin diye ama ilk işi Kabe'yi yıkmak oldu derler diye bir idarecinin halkın arasında fitneye sebep olmayacak şekilde düşüne düşüne hareket etmesi gerektiğini böylece öğretmiş, ellememiş. Abdullah Zübeyir yanındadır o zaman. Bunu duyduğu için Mekke'ye gelip halifedir. Kabe'yi yıkmış. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediği şekilde e, yapmış. O yarım dairede içine almış. Kabe'yi gene donatmış, giydirmiş elbisesini. Yunus Emre değil, kara donunu da giydirmiş. Fakat Emeviler orada onu sıkıştırmışlar. Haccac gelmiş o tepelerden mancınıklar kurmuş. El içeri girmiyor, giremiyor. Mancınıklar kurmuş tepelerden top şeyleri ağır taşlarla Kabe'yi yıkmış. Ve Abdullah bin Zübeyir de yıkıntı altında kalmış, ölmüş, vefat etmiş. Sonra gelmiş, onu Abdullah bin Zübeyir bizim düşmanımız yaptı, siyasi muhalifimiz diye cahiliye Arapların yaptığı gibi ne dört köşe yapmış, o yarım daire dışarıda bırakmış. O şekilde.
Evet, yapmış. Acele, öfkeyle. Daha sonra Muaviye bunu öğrenmiş. Medine'ye mektup yazmış İmam Malik'e. İmam Malik sağdır o zaman. İmam demiş, böyle böyle duydum, doğru mu? Doğrudur demiş. O zaman demiş ben Kabe'yi yıkayayım, asli şeklini döndüreyim. Haccac daha yeni yapmış yani. Aradan çok geçmemiş. Yazmış. Ey Muaviye demiş, elleme Kabe'yi, dursun. Çünkü her iktidara gelen Kabe'yi yıkar, kendi keyfine göre yapıyor derler diye durmadan yıkarlar, yaparlar. Kabe'nin saygınlığı kalmaz. Bırak kalsın demiş, hala öyle kalıyor. Şimdi benim diyeceğim, orada Haccac düşünerek hareket etseydi, araştırsaydı, bu peygamberin hadisi var böyle diye yıkmazdı. Biz de Kabe'nin aslı hüviyetiyle görürdük. Şimdi o yarım daire dışarıda kaldı. Hacca gidenler, Allah nasip ederse gidin inşallah. O yarım dairede namaz kılarsa Kabe'nin içinde namaz kılmış olur. Yalnız tavaf ederken o yar, yarım dairenin dışından dönecek. Çünkü orası Kabe'nin içidir. Kabe'nin içidir. Ee, bir de soruyordu bir arkadaşımız, hac konusunu açmışken, tavaf namazı, tavaf her zaman yapılır. Tavaf namazı vardır. Yedi defa döndünüz mü, Hacer-i Esved'den Hacer-i Esved bir, böyle yedi defa döndünüz mü bir tavaf sayılır. Yedi tur bir tavaf sayılır. Ee, Hacer-i Esved'de Bismillah Allahu Ekber diyerek başlanır. Kabe sola alınır. Böyle dönülür. Ee, bitirince iki rekat namaz vaciptir. Bunu mümkünse şeyde kılmak iyidir. Ama şimdi hac zamanı çok tavaf edenler doluyor. Makam İbrahim denilen o sarı madenden İbrahim Aleyhisselam'ın ey insanlar hac edin diye ilan yaptığı taşta ayağının izi kalmış. Onu muhafaza ediyorlar. Tunçtan şeylerle kafes içinde. Onun arkasında bir yerlerde kılmak iyidir ama şimdi kalabalık, orada kılmak şart değil. Kabe'nin başka taraflarında her taraf dolu. Evinde, Mekke'de kaldın evde. Unuttun, Türkiye'de, İstanbul'da, Erzurum'da, Konya'da, nerede aklına gelirse kılabilirsin. Tavaf namazı, tavaf her zaman yapılır. Tavaf namazı kerahat vakitlerinde kılınmaz. Mesela ikinden sonra, ikindi namazı kılındıktan sonra nafile namaz kılamıyoruz ya. Tavaf namazı da kılınmaz. Kabe'de de bu aynıdır. Kabe'de de aynıdır. Tavaf yaparsın, namazlarını akşam namazından sonra birinci tavafın, ikinci tavafın diye ödersin. Sabah namazı vakti gittikten sonra sabah namazı sünneti hariç nafile kılınmaz. Tavaf edebilirsin. Tavafın kerahat vakti yok. Ama o sabah namazı vaktinde yaptığın tavafların gün doğana kadar Kılınması caiz değil. Kuş, kuşluk işrak vakti yazıyorlar saatler. Şuruk diyor. İşrak vaktidir o. O zaman ödersin. Birinci tavafın, ikinci tavafın diye. Orada mümkün olmadı. Evinde yaparsın. Olmadı. İstanbul'da gelir ödeyebilirsin yani. Onu soruyor bir e, arkadaşımız. Evet, bu tavafla ilgili şeyini, tavaf namazı söyleyelim. Evet efendim. E, Kabe'nin bugünkü haline gelişinden buraya girdik. Peygamberimiz buyuruyor ki ne kadar güzel prensip. Bir iş, bir iş yapacağınız zaman düşüne düşüne yapın. Sora sora yapın. Hesap kitap yapın. Evet. İze aratte emran, bir iş yapmak istediğin zaman fetedebbar akıbetehu, İşin sonunu düşün. Sonunu düşün. Fizibilite raporu yap. Hazırla. Karlı mı zararlı mı? Karı ne, zararı ne? Hesap kitap yap. Düşüne düşüne yap. Ondan sonra bir yap, pir yap. Bir de bizim dediğimiz gibi Bayezid Meydanı altı defa yıkıp söküp takıp yapma yani. Bir yap, bir yapsın. Şimdi biraz da dertlerimize bu vesileyle şey edelim. İslam'da kabir yapmak yoktur. Söyledik. Beton kabir yapıyor herkes. Beton çürümüyor. Yeryüzünü Allah bizim karnımız doysun diye yapmış. Huvellezî ceale lekumul arda zelûlen femşû fî menâkibihâ ve kulû min rizqih. Evet. Ve kulû min rizqihâ. Yeryüzünü Allah karnımız doysun, kullanalım diye yapmış. Kabir yapmak da bir kullanma çeşididir ama nüfus artıyor. Toprak artmıyor. Toprağı çok ekonomik, iktisatlı kullanacağız. Her tarafı kabir yapamayız. Çünkü kabir yaptık, ekecek dikecek yer kalmaz. Hele beton kabir yaparsanız çürümediği için işte İstanbul kenarına kabir yapmışlar. Ama o kadar büyüdü ki yirmi milyona dayanıyor şimdi. Kabristan'a orta yere geldi. Herkes arsasını vermiyor, çok kıymetli. E açalım bunları. Kabir açmak iyi bir şey değil. Ancak hakim kararıyla fevkalade durumlarda kabir açılabilir. Bunun dışında saygı duyacağız biz insana. Gavur kabrini bile açamayız. Bakın kafir gavur kabrini bile açamayız. İnsandır o da, saygı duyacağız. İkide bir deşersen Senin kabrini ben ikide bir greyderle alsam, öyle kaktırıversem bir kamyona razı olur musun? Ben razı olmam arkadaş. Başka insanlarınki de doğru değil. Ne demek istiyorsun hocam? Şunu söylemek istiyorum. Şu kabir yerini düşüne düşüne hesaplı kitaplı yapalım. Şu bölge kabristan diyelim. Ondan sonra beton kabir yapmayalım. Ölülerimizi Allah'ın emrettiği gibi. Evet, geçen hafta okuduk burada, ayet okuduk. Minha halaknakum ve fiha nu'idukum. Biz sizi topraktan yarattık, toprağa döndüreceğiz diyor Allah. Toprağa koyun ölümüzü diyor. Beton yapmayalım kabrimizi. Toprağa gömelim. Çürüdü mü? Türkiye'de beş senede çürüyor bir kabir, bir ceset. Suudi Arabistan'da iki senede çürüyor. Sıcak orası. Bir de su mu salıyorlar. Çabuk hallediyor toprak. Bizde beş sene. Aynı yere bir Müslüman daha, bir Müslüman daha gömülsün. Kabir, her taraf kabristan olmasın. Her taraf kabristan olmaz. İslam'ın sistemi bu. Şimdi ne yapıyorlar İstanbul'da? Önüne geçemiyorlar. Herkes beton kabir yaptırıyor. Demokrasi var. Ama dini şey bu diyorum ben de. İnanın bak. Bütün şeylerimiz böyle, dini şeylerimiz, hükümlerimiz. Beton kabir yapmayın. Deden yanına sen de gömül. Eben yanına sen de gömül. Evet. Toprağa göm, çürüyünce sen de git. Her taraf kabristan olmasın. Sığdıramayınca greyderlara, o bizim dedelerimizi, atalarımızı çürütmeyelim. İnsana saygınlık ilkesine aykırıdır. İnsana saygı ilkesine aykırıdır, yanlıştır. Bir yer düşüne düşüne bir kabir yapalım, daha da ellemeyelim, herkes oraya gömülsün. İşte bugün Medine'de gidenler bilir, Cennetül Baki peygamber zamanından beri aynı kabristan duruyor. Her namazda on tane ölü var. Her namazda durmadan. Ama toprağa gömüyorlar, çürüyor, bir daha gömüyorlar. Dinen hiçbir mahsur yok. Sadece kafir Müslüman mezarlığına gömülemez. Bir Müslüman kafir mezarlığına gömülemez. Kafirleri de gömeriz biz, saygı, toprağa gömeriz, kurt kuş yemesin diye. Bunları anlattık. Evet, bir iş yapacağın zaman, evleneceğin zaman, iş kuracağın zaman, ev yapacağın zaman, her konuda düşüne düşüne yap. Sonun iyi mi olur, kötü mü olur? Bu peygamberimizin emridir, sünnettir. Düşünmeden yaparsan sonra yıkmak zorunda kalırsın. Yazık olur. Parana yazık olur. Ömrüne yazık olur. Yazboz tahtasıyla uğraşmış olursun. Başka iş yap. Evet, böyle sonunu düşünmeden hemen işe girişmek akıllı adamların, peygamberimize uyma isteyen adamların yapacağı şey değildir. Fe in kâne hayran femdihi.
Hesap ettin, sordun, soruşturdun, araştırdın, iyi. Devam et diyor, tehir etme. Hemen acele et. Ve inkâne şerran fentehi. Eğer sonu zararlı çıktıysa, hesaplara uymadıysa vazgeç diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle yapacağım. İnatçı olma. Hak neyse onu yap. Evet öyle. Kün ma'al hakki haysu mazal. Doğru neyse hep o doğruyla beraber ol. Doğru ne tarafa geçerse sen de o tarafa geç. İnatçı olma. Gerçekçi ol. Hakikate teslim ol. Öyle diyor. Yoksa zararını sen, sen çekersin diyor Peygamberimiz. Şimdi tabii düşün düşüne yap dedik ya. Ha bugün bu sene Ramazan orucunu tutacağım. Tutem mi tutmayayım mı acaba? Hayırlı mı değil mi? Yo yo yo. O onlarda değil. Beş vakit namaz kılayım mı kılmayayım? Yo yo yo. Orada değil. Bu söylediğim senin bizim bize bırakılan dünya işlerinde. Allah Ramazan'da oruç tutacaksın. Tutem tutmayayım yok, mecbursun. Beş vakit namaz kılacaksın. Tutem kılayım mı kılmayayım? Yo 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 yo. Orada düşünme yok. Zamanında namazını kılacaksın. Zekatını vereceksin, veremiyorum. Yo vereceksin. Hacca git. Öyle diyor. Velillah alen nas hiccü men istata ileyhi sebile. Hacca gideceksin. Düşünem. Yo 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 yo. Düşünme yok orada. Gideceksin. Mecbursun gitmeye. Bu bizim dünya işlerimizdedir. Ee, onları böyle tehir etmeye hayırlı mı? Allah'ın emrettiği mutlaka hayırdır. Orada sana hak yok. Allah ve Resulü bir şeye karar verdi mi? Allah Kur'an'da ayettir. Ya Allah ve Resulü bir şeye karar verdi mi? Seçim hakkınız yok diyor Allah. Yapacaksınız onu diyor. Bu dini şeyler dışındaki konularda böyledir. Böyledir. Evet, Abdullah İbni Mübarek, Abdullah İbni Mişvar e, Hazretlerinden bu, bu Avn İbni Cafer El-Haşimi Peygamberimizin sülalesindenmiş. Ondan nakletmiş bu hadis-i şerifi. Allah onlardan razı olsun. Şefaatlerine de bizi nail eylesin inşallah.